Herkese merhaba arkadaşlar. Çatlak Biberon kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle efsane bir fan açılımı yapacağız. Hadi geçelim. Böyle arkadaşlar çok tatlı rengarenk bir kutusu var.
Haydi bakalım. Evet, kutunun boyutu zaten çok büyük değil. Şöyle karışla göster bakalım.
Evet. Şu şekilde bir karışım neredeyse.
Bir, bir karış kadar küçük bir şey. Yani dört taneyi sığdırmışlar.
Şöyle açalım.
Evet, hadi bakalım açalım. Tabi bu arada balkonda çekiyoruz.
Çok heyecanlıyım.
Gördüğünüz gibi ortalıkta Ela'nın zerzevatları var.
Ay çok heyecanlıyım. Çok güzel görünüyor bunlar.
Evet.
Böyle küçük küçük vidaları çıkıyor arkadaşlar.
Şunu sol tarafa koy.
Şöyle vidalarımız çıkıyor. Dört paketin içinde de dörder tane var.
Evet, Ela da burada. Kurcuklamaya giriyor. Vidalara, vidalara dikkat et, almasın, yutar.
Böyle arka...
Sen kendi önüne al vidaları.
Evet. Şöyle alalım.
Evet.
Böyle arkadaşlar bunları şimdi açıp göstereyim. Biraz iş olabilir. Arkadaşlar bakın şöyle bir e, kumandası var.
Evet.
Böyle. E, çok hoş.
Test edeceğiz. Öbürü ne? Poşetteki.
Bu da galiba e, şeyi kablo, bağlantı kablosu.
Bu da minik Ela.
Bağlantı kablosu da var burada. Şimdi de bunlara geçelim açmaya bakalım.
Evet.
Uhu, çok güzel görünüyorlar.
Dört, dört tane sığdırmışlar.
Sıralamışlar bu şekilde.
Tek tek çıkar. Kablosundan tut. Zarar vermeden.
Dur, çok heyecanlıyım. Direkt şöyle alsam.
Tamam, yap. Kablolarını koparma da. Ne yaparsan yap.
Yok. Böyle çıkarttım hepsini.
Evet. Kutuda başka bir şey var mı?
Da bakacağım şimdi. Başka bir şey var mı? Da başka bir şey yok.
Yok. Tamam.
Evet. Dört tane fanımız burada.
Evet, dört tane fan.
Böyle arkadaşlar. Çok küçükler.
Şu neymiş? Bu da bağlanacağı yerler. Fan bir, iki, üç, dört, beş.
Evet.
Bunlar da voltaj kabloları herhalde.
Bu şekilde
Şimdi bilgisayarı ayarlayalım.
kur geçelim.
Montaja geçelim. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, bilgisayarımız bu şekilde. Fanlar R G B değil. üç tanesi çalışıyor. Arkadaki şu bir tanesi e, temizlik motoruyla temizlerken buraya hava tuttuğum için bozuldu. Şöyle dönmüyor. Ama elektriği hala bağlı. Şu anda bilgisayar çalışmaya devam ediyor. Şimdi ben bu fanları sökeceğim. Yeni aldığımız fanları takıp daha sonra videoyu da e, denemek için geliyoruz. Şimdi bir, bize bir beş dakika müsaade edin. Daha sonra görüşmek üzere. Arkadaşlar karanlık olduğu için böyle bir uydurma bir led bulduk. Şimdi üç tane fan, arkadaki fanı söktüm. Bozuk olan fan burada. Zaten burası dönmüyor. Bayağı bir sıkı dönüyor. Şimdi bunu söktük. Arkasına yenisini taktım. Öykü bak buradan gösterebilirsin. Şimdi onun bağlantısını yapmadık. Şimdi bu üçünü sökeceğim, elektriğini. Bunun montajını yapıp daha sonra R G B kontrollerini devreye aldığımızda tekrar videoyu devam ettireceğiz. Şimdilik kısa bir ara.
Evet arkadaşlar, biz montajımızı yaptık. R G B'leri devreye aldık. Çıkan bir tane fazlalık fanı da yukarıya taktım. İçerisi resmen disco topu gibi oldu. Gördüğünüz gibi Öykü modlarıyla oynuyor şu anda. Kumandada.
Böyle.
Evet.
Bu şekilde oynuyorum modlarıyla.
Bir dakika ver bakayım bana. Şöyle gördüğünüz gibi yaklaştıralım. Şurada S artı S eksi dediği fanların hızını düşürüp arttırabiliyorsunuz. Şu anda görünmez ama karanlık diye. Maksimum devirde dönüyor. Sesleri gayet güzel. Ses yok denecek kadar az. Benim sadece şu üstte çıkarlardan taktığım fanın bozuk olduğu için hafif bir ses var. Daha sonra M artıya bastığımızda gördüğünüz gibi modlar, modları değişiyor.
Renkler.
Artıya bastıkça farklı farklı modlar yapıyor. Şurada auto'ya bastık mı kendisi ayarlıyor. Şurada parlaklık artı eksi var. Bunu eksiye bastıkça daha koyu tonlar yapıyor galiba.
Evet, daha koyu düşüyor.
Bakalım. Sanki vallahi bildiğin top gibi dönüyor. Değiştirelim. Buna geldi. Azıcık da artıya basalım. Bakalım ne yapacak. Evet, sadece beyaz, yeşil, tek renkleri yakıyor böyle. Böyle tek renkler yanıyor. Şu an tüm renkler yanıyor. Daha yavaş yanıyor.
Evet arkadaşlar, buradaki renkleri şimdi göstereceğim sizlere. Böyle kırmızı, evet, tek renk, yeşil.
Tek renk yakabiliyorsunuz.
Benim en beğendiğim renk turuncu bu şekilde.
Evet. Beyazı yak bakalım.
Beyazı böyle beyaz
Beyaz da güzel yanıyor. Soft. Işık, ışığın ışığını artır bakalım. Işık beyazdayken artı, artıya bas bakalım. Şiddeti değişiyor mu? Düşür. Evet, şiddeti, e, maksimum.
düşüyor.
Evet.
Bir kere basabiliyorsunuz.
Parlaklığına bak bakayım.
Şöyle bir kere yukarı aldım, bir kere indirdim böyle.
Aşağı. Evet, çok parlak yanmıyor ama bence gayet mantıklı. Çok da parlak olması bence gözünüzü alır.
Evet.
Benim anakartım da zaten Asus TUF Gaming'in kendi R G B aydınlatması var içeride ama içerisi biraz karanlık. İçeriye de bir ışıldak sistemi koysak güzel olur bence. RAM'lere belki ileride olabilir. R G B RAM'ler alabiliriz. Ekran kartımız gördüğünüz gibi Asus'un ama karanlık görünmüyor. Evet, videomuz bu kadar. Fanlar gayet başarılı. Sessiz çalışıyor. Modları da güzel, yeteri kadar. Sadece bir soketi takıyorsunuz ve aparatına bağlayıp direkt otomatikman çalışıyor. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri çok mutlu edersiniz. Tabii ikinci olarak gördüğünüz gibi bu balkonda daha kendimize sponsor bulamadım. Umarım bu videodan sonra bize bir sponsor bulur. Şu balkona şuraya böyle bir masa temin ederse bizi çok mutlu eder. Herkesin sponsoru var. Umarım bizim de olur. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalı beğenip videomuza abone olmayı, artık karıştı ortalık, zilleri, bildirimleri ne varsa açın işte, bize destek olun. Hoşça kalın.
Normal şey full mod alsana. Evet, burada kalsın. Bay bay.